Gör Beni diyen Azra Kohen burada. Derinliğimde boğulmadan, sorularımda kaybolmadan, korkularımda yok olmadan gör beni diyor. Her kitabı çok satan Azra Kohen şimdi Gör Beni'yi anlatacak. Bana söz verdi. Azra, hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetin için Simge.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için. Şimdi Fi, Çi, Pi ve Aden'in ardından bambaşka bir kurgu. Hatta içinde zaman atlaması da yaşanan ve okuyucuya çok da takılmayın, keyfini çıkarın dediğin bir kurgu var.
Evet, başta söylüyorum. Evet.
Evet ve bu kitapta Cumhuriyet'in kurulması, Osmanlı'nın yıkılması, ardından gelen devrimler, Türkçe ezan, hatta Hristiyanlığın ortaya çıkışı kadar, yani sadece Türkiye siyasetiyle ilgili değil, dünya tarihiyle ilgili, insanlık tarihiyle ilgili birçok gerçeğe ve o gerçeğin arka planına, hatta çok bilinmeyenlerine de değiniyorsun.
Dünya insanlık tarihi adını verdiğimiz içerikle ilgili her şey. Birçok şey.
Böyle bir kurgu fikri nasıl aklına geldi?
Ben hep aslında ihtiyacın hayatın en önemli noktalarında insanlara yön verdiğini düşünüyorum. Çok ihtiyacını çektim çünkü benim kendi sorularım vardı.
Hı hı.
Özellikle geçtiğimiz bu dönemde bizim kendi milli değerlerimizle ilgili bize bir takım yüklemeler yapılmaya çalışıldığını fark ettiğimde acaba bu yüklemelerin haklılık payı var mıdır yok mudur sorusuyla yola çıktım. Bunlardan bir tanesi Mustafa Kemal'e işte İngiliz Kemal yakıştırması yapılmasıydı.
Hı hı.
Acaba gerçekten de Mustafa Kemal Atatürk İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı'nın yıkımında işte bir görev aldı mı almadı mı sorusu benim için önemliydi.
Hı hı.
Çünkü ben taraf tutarak yaşamak isteyen biri değilim. Gerçekten de kapasitemiz yetmese bile hakikati aramamız gerektiğine ve bunun için de çabada, yani cihatta olmamız gerektiğine inanıyorum. Cihat kelimesinin anlamına dikkat etmek lazım burada. Çünkü cihat demek işte seninle aynı dinde ve görüşte olmayanları öldür demek değil.
Hı hı.
Cihat demek sürekli emek vererek, çabada olarak vazgeçmeden işte emek vermek demek ve gerçekten de bu duyguyla bu cevapları kendim için bulmak istedim.
Savaşmak değil tabii ki.
Çünkü belirli konularda belirli ihtiyaçlar doğrultusunda hareket etmek zorundayız ve bu hareketleri yani bu davranışları uygularken taraf tutar hale geliyoruz. Ben o taraf tutar hale gelmeden önce bir karar vermek istedim ve aslında öyle çıktı. Bulduklarım beni o kadar şaşırttı, o kadar şaşırttı ki bunları paylaşabileceğim bir hikayenin içine koymak istedim. Çünkü sadece işte İngiliz Kemal yakıştırması yapılan kısmı değil, oradan ipin ucu oldu o benim için. Oradan tutup böyle dünya tarihiyle ilgili birçok başka
Hı hı.
insanlık tarihi adı altında ama insanlık saçmalığına dönüştürülmüş birçok başka şeyi bulunca Oradaki bütün karakterleri toplayıp kendime 1930'larda bir apartmanın içinde bir hikaye yazma gerekliliği duydum.
Hı hı. Bir anlatma isteği kabarmış benim kitabı okurken hissettiğim.
Evet.
Sen de bunu da anlatmalıyım, bunu da söylemeliyim hissine kapıldığını hissettim açıkçası.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ve bu kitabı yazarken de İngiltere Milli Kütüphanesi'nde epey araştırma yaptığını tüm dipnotlarda belirtiyorsun.
Evet.
Ne kadar sürdü ve orada ya bu nasıl olur dediğin hangi gerçekliklerle karşılaştın?
Çok var. Yani mesela Osmanlı'nın yıkılış hikayesinin bize çok farklı, bizim kendi okullarımızda bile bize çok farklı anlatıldığını, aslında Almanların işte Bağdat'a inebilmek için yapmak istediği tren yoluyla Osmanlılarla işte işbirliği içine girme kararıyla birlikte o dönemdeki tarihin bize nasıl yansıtıldığını gördüğümde şok geçirdim.
Hı hı.
Çünkü bizim bunu biliyor olmamız lazım. Yani ben bunu kendi araştırmalarımdan öğrendim.
Aslında Berlin-Bağdat arasında kurulacak bir tren yolu hattının sabote edilmesi söz konusu olan.
Evet. Sabote edilmesi, çünkü Almanlar Osmanlı'yla anlaşınca işte oradaki hattın ana sahibi olan işte Hindistan'dan ve Asya'dan gelen bütün ticari yolların kontrolünde olan diğer devletler kendi aralarında birleşerek bunu engellemek için başka bir plan yapıyorlar.
Bunun uğruna bir savaş çıkarılıyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve dünyadaki bütün sorunların aslında öz kaynaklar savaşına bağlandığını fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi bir öz kaynaklar savaşının içinde olduğumuzu ve bunu okulda bize niye anlatmadıklarını düşündüm. Yani biz dört mevsimi olan, işte çok ciddi akarsuları olan, güneşi olan, bakın bu dediğim şeyler basit şeyler değil. Aa, güneş ne olmuş ki demeyin. Yani güneşsiz bir ülkede yaşadığınızda anlıyorsunuz bunu. Akarsuyu olmayan, su kaynağı olmayan bir ülkede yaşıyorsanız anlıyorsunuz ona ne demek olduğunu.
Çok doğru.
Biz bu anlamda dünyanın en ama en iyi konumlarından bir tanesine ev sahipliği yapan çok zengin bir ülkeyiz.
Evet.
O yüzden öz kaynaklarımız çok değerli ve öz kaynaklarınız ne kadar değerliyse o kadar yağmaya hedef haline geliyorsunuz. Çünkü bugün öz kaynağınızı kendiniz eğer kullanıyorsanız işte insanlık tarihine de lider hale geliyorsunuz.
Hı hı.
Eğer öz kaynaklarınızı başka bir ülkeye kullandırıyorsanız insanlık tarihinde sömürge oluyorsunuz, hizmet eder hale geliyorsunuz.
Sömürge oluyorsunuz. Evet. Evet. Aslında kitapta da zaten bol bol tüm uygarlıklara ev sahipliği yapan Mezopotamya'ya referans ve orada olup bitenlere dair yine dipnotlarda bilgiler de var.
Var. Tarihteki o bilginin bile ne kadar manipüle edildiğini koyuyorum ortaya. Çünkü aslında Mezopotamya bize M.Ö.
Evet.
4500'lerde işte insanlığın başladığı ilk kaynak, ilk bölge olarak anlatıldı.
Hı hı.
Sümerler işte insanlık uygarlığı, insan uygarlığını başlatan ilk yer olarak anlatıldı. Fakat ben orada akademik kaynaklarıyla birlikte onaylanmış, bakın işte 3-5 tane akademisyenin bir araya gelerek fantastik kurgular içerisinde oluşturduğu komplo teorilerinden bahsetmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Akademisyenler tarafından onaylanmış ve literatüre geçmiş kaynaklarıyla Mezopotamya'da Sümerler'den çok daha önce, milattan önce 9000 yıllara kadar giden İndüs Vadisi'ndeki çok köklü uygarlıkları da anlatıyorum. Bizim bunları bilmeme nedenlerimizi de anlatıyorum. Yani insanlık tarihini biz bugün bilmiyoruz.
Şimdi kitapta bir yandan da kapakta da böyle bir vurgu var. İki devrin hikayesi.
Evet.
Aslında 1930'larda geçen bir hikaye ama sen iki devrin hikayesi diyorsun. Çünkü bugünle bir paralellik kuruyorsun.
Kitabın ilk başında zaten ilk sayfayı açtığında Simge bir ilk girişi bir okuyabilir misin?
Evet.
Oraya da geç, oraya da hikayeye girişte. Orada aslında iki devrin hikayesi niye dediğimi çok güzel bir şekilde oradan mesela başlarsan Osmanlı.
Vatan delirmişti. İlk cümle bu zaten.
Evet, evet.
Osmanlı'nın torunuyum ben, vatan delirmişti. Tıpkı bugün gibi kıyametin kıyısındaydı dünya. Şimdi onu soracağım aslında. Yani kitap 1930'larda geçen bir hikayeyi anlatıyor olmasına rağmen sık sık bugüne de bir gönderme olduğunu insan daha ilk sayfadan itibaren sezebiliyor. Ve orada da diyorsun ki Osmanlı'nın tüm gerçek torunlarına adanmıştır bu kitap diyorsun ve ülke üzerinde oynanan oyunlardan bahsediyorsun. Yani bu son yıllarda aslında biraz komploları anımsatmaya başladı bu ifade bir kalıp olarak maalesef ama senin bunun arkasına doldurduğun nedir?
Hı hı. Hmm. Bu son yıllarda değil aslında.
Ben onu merak ediyorum. Yani kim nasıl bir oyun oynuyor?
Kitapta aslında bunu çok iyi anlatıyorum ama şu an
Kitabı da okumayanlar olabilir.
spesifik tek bir odağı, tek bir başka bir ülkeyi, dış güçleri ya da başka bir şeyleri suçlamaya gerek yok.
Hı hı.
Çok spesifik bir şey anlamak zorundayız. Bu bir öz kaynaklar savaşı. Öz kaynakları zengin bir ülkeyseniz eğer, sizin öz kaynaklarınızı yağmalamak isteyen ve sizden daha gelişmiş oldukları için de buna gücü yeten bir sürü diğer ülkeler olacak etrafınızda.
Hı hı.
Ben zaten bunu koyuyorum ortaya. Bunu koyarken de bu son yıllarda milli değerlerimize yapılan saldırının köklerinden bunu fark ettiğimi zaten anlatıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir ülkeyi yağmalayabilmeniz için iki şey yapmanız lazım. Birincisi, o ülkenin omurgası görevini gören milli değerlerini hiç etmeniz lazım.
Yok etmek, evet.
Omurgaya isabet ettirmeniz lazım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin omurgası nedir?
Bu bahsettiğimiz değerler, birlik olma duygusu, tarihine, geleneğine sahip çıkıyor olmak, bir arada yaşama kültürü.
Evet, değerler. Evet. İkincisi, bravo. Şimdi bu, eğer siz Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusunu sanki başka bir devletle işbirliği yapmış bir ajan gibi göstererek o ajanın kurduğu legal, yani aslında yasallığı geçersiz olabilecek bir ülke olarak meşrutiyetini sonlandırma çabası içine giriyorsanız zaten çok büyük bir hamle yapıyorsunuz.
Hı hı. Meşrutiyetini sorguluyorsun. Tabii.
Burada tek bir soru var. İkinci hamle bu. Birlik duygusu içerisinde olmayan insanlar Asla gelişmiş bir ülke olamazlar.
Bir ülke olamazlar diyorsun. Evet.
Ülke de olamazlar aslında.
Hı hı.
O yüzden biz birlik duygumuza sahip çıkmalıyız. Bu vatan toprakları içerisinde doğmuş olan herkes, hangi etnik gruptan gelirlerse gelsinler, neye inanırlarsa inansınlar, bu toprak bütünlüğünün içinde doğmuşlarsa eğer bizim vatan kardeşimizdir. Bu vatan kardeşliğinin duygusunu sen eğer kendi halkında yaşatamıyorsan, o zaman zaten sen %100 sömürge olmak zorundasın.
Hı hı.
Öz kaynaklar savaşı bu tarihte ilk defa bizim başımıza gelmedi. Bu binlerce yıldır zaten sürekli bir uygarlığın diğer uygarlığa yaptığı bir insan hastalığı.
Hı hı.
Bu insan hastalığından kendimizi korumak için de birbirimize sahip çıkmalıyız. Birbirimize sahip çıkarken diğerini yok ederek değil. Öz kaynaklarımıza birlik duygusuyla sahip çıkmalıyız. Niye sahip çıkmalıyız? Çünkü öz kaynaklarına sahip çıkan insanların oluşturduğu toplumlar gelişiyorlar. Öz kaynak dediğin şey senin gelişiminin ham maddesi. Onu eğer sen kendin değerlendiriyorsan o zaman gelişkin bir ülke haline geliyorsun. Eğer sen kendini değerlendirmiyorsan ama sürekli işte bir takım diğer ülkelere 50 yıllık kiralamalar yapıyorsan, dışarıya satıyorsan, kullanıma açıyorsan, madenlerini başkalarına tükettirtiyorsan o zaman sen zaten gelişmiyorsun. Sen yağmalanıyorsun, başkası gelişiyor. Yani senden aldığı ham maddeyi teknolojiye çevirerek zaten sana geri satıyor. Biz gelişeceğiz. Gelişmek için ne yapacağız? Fen liseleri açacağız.
Hı hı.
Biz insanları özgür bırakacağız. Çünkü zaten bilime yaklaşan kişi Allah'a yaklaşıyor. Ben bunu kendim deneyimledim.
Bu bir aslında birbirinin zıttı gibi konumlandırılmasına gerek olan kavramlar değiller.
Asla değil. Çünkü varoluşun içinde varoluşun ilmini, bilmini, matematiğini, fiziğini, kimyasını bilmeden Allah'ın sana gönderdiği kitabın ne anlattığını nasıl bileceksin?
Anlayamazsın, doğru.
Evreni yaratan bir varlıktan bahsediyorsak eğer biz, evreni yaratan varlık bu evreni farklı dillerle konuşarak bize anlatır hale gelmiş, değil mi? Matematiği yaratmış. Matematikle, fizikle, kimyayla bize bilgiyi anlatmaya çalışmış. Şimdi biz kapasitemiz yettiği kadar bunu anlamak istiyorsak eğer ne yapacağız? Bu bilimleri öğreneceğiz. Çünkü gerçekten Yaradan'a gösterilecek en büyük saygı onun bizimle konuştuğu dilleri öğrenme çabasıdır.
Öğrenme. Hı hı.
Evet.
Doğru. Şimdi bu kitap 100.000 adet ilk baskı
Hemen aynı hafta içinde ikinci, üçüncü baskıya da girdik.
girdi. Peki çok maşallah diyeyim <laughs> önce.
Dördüncü, beşinci baskıya da girdik sonrasında. Evet, teşekkür ederim. İnşallah, maşallah, evet.
<laughs> Çok satan kitap yazmanın sırrı var mı sence?
Var. Var.
Özetleyebilir misin?
Tek bir kelimeyle özetleyebilirim. Samimi olmak. Yazmış olmak için
Ama bir kurguda samimiyeti nasıl yakalayacaksın?
ihtiyaçla. Kendi çektiğin ihtiyacın en en derinine inip O ihtiyaca cevap vermek için gerçekten de çalışırsan, gerçekten çalışırsan, sonucunun ne olacağı önemli değil.
Hı hı.
O yüzden zaten kitapta da diyorum biz seferden sorumluyuz, zaferden değil.
Zafer'den değil, evet.
Sonucunun ne olacağı, benim yazdığım hiçbir kitapta ben sonucunun ne olacağına ve ne kadar satacağımı hiçbir zaman hesaplamadım ve hiçbir zaman benim için önemli olmadı.
Hı hı.
Bu duyguyla eğer samimi bir duyguyla yaklaşırsan ve kendi ihtiyacını çektiğin bir hususta cevap ararsan o zaman iyi kitap yazacağını düşünüyorum ben.
İlk kime okutuyorsun kitapları bittikten sonra?
İlk okuttuğum kişi.
Evet.
İlk okuttuğum kişi, aslında ilk okuttuğum kişi çok önemli değil çünkü ilk kurbanım o. Açıkçası ilk okuttuğum kişi Funda'ya okutuyorum. Ama Funda kitabı yaklaşık 20 kere okur hale geliyor.
Funda kim?
Funda Acar, editörüm.
Hı hı. Hı hı.
Özel bir editörüm var. Yayın evinin editöründen daha, yani benim kendi editörüm var, kişisel editörüm var.
Kişisel editörün. Hı hı.
Bütün kitaplarımda onunla çalışıyorum. İlk ona okutuyorum. Fakat o ilk okumanın ne kadar değişeceğini bildiği için <laughs> ilk ben okumasam keşke falan diye düşünüyor. Çünkü o okurken ben zaten tekrardan bir 50 değişiklik yapmış oluyorum.
Peki yıllar evvel yanlış hatırlamıyorsam Elif Şafak bir röportajında çok güzel, benim çok hoşuma giden bir cümle kurmuştu. Demişti ki yani sanatın birçok dalı şart değil ama arzu edilirse bir orkestrayla, bir ekiple icra edilebiliyor. Ama yazmak öyle bir şey değil. Yani yazmayı da zaten bu kadar benzersiz, eşsiz kılan bence bu zaten.
Kesinlikle değil.
Yani müziği bir orkestrayla icra edebilirsin.
Hı hı.
Film yapmak zaten ekip işi.
Heykeli de yapamazsın.
Evet, heykel ama
Resmi belki yapabilirsin ama heykeli değil.
ya şöyle belki bir ekipten yardım alabilirsin orada da.
Evet ama heykel öyle bir şey ki taştan bir şeyi götürdüğün zaman geri koyamıyorsun ya.
Tamam, bu ikisi özel, yani heykeli düşünmemiştim ben de o söylediğinde ama dolayısıyla yazarlar yazma sürecinde böyle çok sancılar çektiklerini söylerler hep.
Evet. Evet.
Sende öyle bir sancı süreci var mı yoksa böyle aksine enerji dolup yaşasın ben bunları paylaşacağım coşkusuna mı kapılıyorsun?
Yok. Sancı yok ama bazen öğrendiğim gerçeklerin gerçek olup olmadıklarını bilmiyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçek de biliyorsunuz sürekli değişen bir şey.
Hı hı.
Biz sadece hakikatin peşinde fanatiği olmadan emek vermeye devam edeceğiz. Ama öğrendiğim şeylerin bende yarattığı bir takım ağırlıklar var.
Hı hı.
Bu öğrendiğim şeyleri zihnimde barındırmak ve hazmetmek bazen zor olabiliyor. Özellikle Eden'i yazarken bunu çok yaşadım mesela.
Doğru, doğru. Birazcık bu işte sancı dediğim şeyin de
Ama kitap yazmak kesinlikle tek kişilik bir eylem, kesinlikle.
eylem. Doğru. Peki kendimi yazar olarak görmüyorum. Nihai hedefim yazmaya devam etmek değil diyorsun. Kendini peki ne olarak görüyorsun?
Değil. Çiftçi.
<laughs> Hayal çiftçisi mi?
Hayal çiftçisi değil, gerçek çiftçi.
Gerçek çiftçisi mi?
Ben zaten toprakla uğraşıyorum.
Evet, biliyorum ama ben bunu bir hobi düzeyinde algılamıştım okuduğun röportajlardan.
Yok, yani hobi düzeyinde evet. Kendi tükettiklerimizi üretiyoruz. Bu çiftçilikten çok fazla bahsetmek istemiyorum. Eşime söz verdim çünkü öbür türlü insanlar bizi ziyarete gelmek istiyorlar ve şimdi düşünsenize evinize sürekli size kalben bağlı ama aslında sizin tanımadığınız insanlar gelse nasıl hissedersiniz?
Evet, evet.
Bunu bir düşünmesini istiyorum. Şöyle ama çiftçi derken işte biz maalesef bugün Anadolu'da çiftçiliği amelelikle birlikte yapıyoruz. O yüzden de giderek şartlar çok zor. Fakat ben çok zeki bir insanla evliyim.
Hı hı.
O yüzden de biz çok teknoloji konusunda sürekli kendini update eden ve sürekli yeni teknolojileri öğrenen bir aileyiz. Bununla ilgili sürekli eğitimlere katılan, böyle o eğitimlerde bize nelerin yarayacağını analiz eden bir sistemimiz var.
Ne kadar güzel.
O yüzden de ben çiftçilikten bahsettiğimde hani insansız, işte oluşturduğumuz seraya ve tarlaya insanların girmediği, topraktaki nemin ve suyun otomatik olarak ölçüldüğü dronlarla işte bir takım iyi tarım teknikleriyle ilaçlamaların yapıldığı bir şeyden bahsediyorum. Asbest kullanılmayan bir teknikten bahsediyorum.
Hı hı. Yüksek teknoloji yani.
Yüksek teknoloji de benim asıl görevim bunun uygulanabilir halde bir örnek olarak bu topraklarda yer alması olacak.
Bir misyonum var diyorsun bununla ilgili.
Bu misyon, bunu da taklit edilebilir bir şekilde yapmak istiyorum. Çünkü benim dışımdaki insanların da işte benim çiftliğime gelip benim uyguladığım teknikleri böyle open source dediğimiz, açık kaynak dediğimiz bir sistem var. Açık kaynakla alıp kendileri de kendi bölgelerinde uygulayabilecekleri bir şey oluşturmak istiyorum.
Uygulayabilsinler. En kıymetli mahsul şu an hangisi?
En çok ihtiyacınız olan neyse o.
Senin için yani en çok
Mutfağımda asla olmaz dediğim zeytin ve zeytinyağı.
yetiştiriyor musun yani? Yok mu?
Zeytinliğimiz var.
Zeytinlik var, şahane.
Evet.
Peki son dönemlerde herkesin kitap yazıyor olmasıyla ilgili fikrini de sormak isterim. Bu kadar okuyucu var mı? Bu kadar yazara ihtiyaç var mı sence?
Ya bu açıkçası böyle bir soruya cevap vermek çok ukalalık olurdu. İnsanlar neye ihtiyaç duyuyorlarsa onu yapsınlar. Sadece çok samimi olsunlar.
Peki, çok güzel bir mesajdı bu. Çok teşekkür ediyorum. Kitapta da özellikle biz seferden sorumluyuz, zaferden değil cümlesi benim çok hoşuma gitti.
Sağ olasınız. Değil.
Biraz tasavvuf çağrışımı da yaptı açıkçası bana.
Teşekkür ederim. Bunu
Son bir cümle olsun lütfen.
bana bir zekasına kıymet verdiğim biri söylemişti. Ve bendeki duygusu çok duygu karşılığı çok büyük bir hafiflemeye dönüştü. O yüzden ben de bunu çok sıklıkla düşünüyorum ve bunun herkese yayılmasını istiyorum. O yüzden sonuç bekleyerek harekete geçmeyin.
Hı hı.
Siz sadece elinizden geleni yapın. En azından elinizden geldiğini yapmış olmanın duygusuyla yaşayacak olacaksınız.
Onun verdiği değil mi?
Çünkü çabasız bir yaşantının sıkıntısını hiçbir şey geçiremez.
Vicdan rahatlığıyla geçiremiyor. Doğru. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Yine çok satan bir kitaba imza attı Azra Kohen. Gör Beni diyor. Okumanız tavsiyesiyle diyelim. Çok teşekkürler bir kez daha.
Çok sağ olasın.
Bugünlük bitirdik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.